Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Tavla Plus'ta arkadaş ekleme işlemi nasıl yapılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen videomuza sizlerle birlikte başlayalım. Tavla Plus'ta bir kişiye arkadaşlık teklif etmek için oyuncunun profilini bulup arkadaş ekleme butonunu tıklamalısınız. Arkadaş ekle butonunu tıkladıktan sonra karşı taraftaki kişi kabul ederse Tavla Plus oyunda oyun arkadaşı olabilir, beraber oyun oynayabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.